Hava ne soğuk la. Dondum ya. Of, çok soğuk. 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 Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri Görükle çıkışından Kayapa manzaralı şöyle Uludağ tarafını da göreceksiniz birazdan. Bir vlog yapacağız. Bu vlogda da sizlere Honda'nın PCX 125 DX miydi, DT miydi neydi artık işte ekrana koyduğum fotoğrafını onu anlatacağım. 200 bin lira fiyatlı çıktı. Bir motosiklet, 125 cc bir motosikletin fiyatının 200 bin TL olması sizce ne kadar doğru? Beni biraz düşündürdü açıkçası, onu söyleyeyim. Çünkü ben 125 cc motosiklete 200 bin lira para ödemem abi. Ama maalesef ki ödettiriyorlar. Gel gelelim. Motosiklet markalarını kıyasladığımız zaman Japon'u hep en üstte tutarız. Deriz ki Yamaha, Honda, Suzuki bunlar hep üst segmenttedir bizim için. Motorlar iyidir deriz. Hadi bu kategoriye üst segment motorlarda BMW, BMW, Ducati bunları da dahil edebiliriz. Diyoruz ki mesela Çinli ve Hintli grupları biraz daha düşünmek lazım, ona göre hareket etmek lazım deriz. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Geçen gün Levent abiyle beraberdik. Bayinin ismini vermeyeyim. Bir bayinin sahibi. O da bana dedi ki bu motorlar nasıl satılacak? Nasıl yani dedim. Uğur Motorlu Araçlar Grubu, CF Mondial, TVS, bir de ne vardı? Emon. 4 grubu satan firma. Dedi ki Jüpiter 125 90 bin lira. Ondan sonra 450 MT var. Onların böyle touring modeli. Benim de beğendiğim model. 418 bin TL fiyatı var. PCX 125'e bakıyorsun. DX modeline 200 bin TL fiyat biçmiş. Abi yani benim anlamadığım şey şu. Tamam bizim ülkemizde ÖTV var, KÖTV var, SÖTV var, o var, bu var, şu var. Geçen sene 450 SR, CF motorun 450 SR modeli çıktığında baba bakıyorsun 300 küsür binlerde çıktı. 400 bine yakındı galiba fiyatı. Motor satmayınca o fiyatlara birden fiyatını 260 lira, 270 lira, yani ne tuttun ne buldun kopardın moduna girdi. Fiyat düştü. Buradan ben şunu anladım. Dedim ki ya bu firmalar, distribütör firmalar ciddi anlamda fazla para, yani çok kâr ediyorlar. Mesela Honda az önce İnalların oradan geçti işte, göründü mü kamerada bilmiyorum. Açtıkları zaman şey diyorlar mesela %7 ile çalışıyorsunuz falan. Abi ben inanmıyorum bir firmanın %7 ile çalıştığına. Çünkü %7 dediğin rakam gerçekten düşük bir rakam. Senin açtığın bayi İçinde çalıştırdığım personel, oranın kirası, elektriği, suyu, doğalgazı %7 ile karşılanacak rakamlar değil. 1 milyonluk motor sattın, kaç para kazandın? %7 ile hesapladığın zaman her şey düştük diyelim %7 ile. 1 milyonun %7'si ne yapıyor? 1000 lirada ne bileyim işte hesapladım, buraya koydum şimdi, soğuk beynim dondu. 1 milyonda 70 bin lira gibi bir şey yapıyor sanırım. Yani abi 70 bin lira kar, elektriği mi ödeyeceksin, suyu mu ödeyeceksin, doğalgazı mı ödeyeceksin, neyi ödeyeceksin? Personel masrafını mı ödeyeceksin yani? Mümkün değil. Kaç tane motor satacaksın ki ayda her şeyin masrafı çıksın? Mümkün değil yani. Ben böyle düşünüyorum %7 ile çalışmanın. Ama baktığın zaman %7 ile çalışıyoruz diyorlar.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Öyle bir şey yok. Bir motora 200 bin lira demiş PCX. Maalesef ki satacak bu motor. Açıkça söyleyeyim. Çünkü bizimkiler kuyruk önünde ben alacağım ben alacağım diye. Keşke böyle birlik olabilsek de desek ki ya biz bu motoru almıyoruz kardeşim. 200 bin lira çok. Ama bizimkiler kredi çekecek.
Dur ben bir kredi çekeyim.
Taksit yaptıracak, onu yaptıracak, bunu yaptıracak, alacak. CF Moto 450 MT. Abi sen Çinlisin ya. Çinlisin. Hepsinden uygun olman gerekiyor fiyatın. Yani şunu demen gerekiyor ya bak ben kaliteli bir ürün yaptım ama Japon'dan da Hintli'den de fiyatım uygun demen gerekirken abi MT-09'un düz modeli kaç paraydı? 400 mü 500 mü öyle bir şeydi yani. Sen 418 bin lira nasıl diyebilirsin? 449 silindir böyle bir motor 418 bin TL fiyatı var. Yani nasıl satacaksın? Kime satacaksın? Kim alacak? Hani yani hangi enayi alacak o paralara? Ben vermem. 418 deyince o dedim maşallah. Aşağıda duruyor motorlar. Yani bizim artık böyle bir ürün alırken, bir mal alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor ben şaşırmış durumdayım yani. O kadar böyle piyasa allak bullak oldu. Motora binemiyoruz. MT-09 SP 600-700 bine yakın bir banttaydı işte en son baktığımda. Abi 700 bin ne ya? Ki onun da ön far kafası çok affedersiniz gibi yani. Beğenmedim ben. Beğenmedim abi. Kötü olmuş yani. Ya adam gibi tasarım yapın. Tamam biz ABS istiyoruz. Tamam biz cruise kontrol istiyoruz. Tamam işte tekere gelmesin diye bütün ayarları olsun, elektronik olsun, frenleme sistemi iyi olsun, bunları istiyoruz. Ama bunun yanında tasarım da istiyoruz ya. Çünkü motosiklet dediğin araba gibi değil. Herkes bindiği motoru şahsileştirmek istiyor. Motoruna küçük küçük dokunuşlar eklemeye çalışıyor. Ki öyle olması gerekiyor. Yani bindin. Şimdi kurye motor değil ki o MT-09, 450 MT, MT-07. Bugün artık gençler o kadar maddi imkansızlıklar zaten var. Şuradan kaydırayım kendime. Maddi imkansızlıklar zaten var. Motor alamıyorlar adamlar. MT-25 aldığı zaman harika motora bindim diyor adam.
Halbuki bu çocuklar MT-09'un da içinden geçer, MT-10'un da içinden geçer. Rahat rahat kullanır eminim. Genç kardeşlerim bana hak verecektir burada. Hadi genci bıraktım. Gerçekten böyle motora binmek isteyen, motora hevesi olan, motordan zevk alan insanlar abi binmek istiyor yüksek CC'ye. Ben İstanbul'a, İzmir'e sürekli gidiyorum, geliyorum motorla. Düşük CC olduğu zaman nasıl gideceğim abi ben? O yol bitmez ki. Izdırap olur. Motordan soğurum yani. Şimdi mesela Gezgin Yörük var Instagram'da. Çocuk diyor öyle mesela dünyayı dolaşıyor değil mi? Adam keyfe keder gidiyor. Mesela ben İstanbul'a gitmek istiyorum. 450 MT'yi alayım abi. Motor güzel gidiyor. 200 kilometre hıza kadar çıkıyor. Abi binerim onu touring gibi. Yani mesela ben şey yapamamışımdır. Afrika Twin alamamışımdır. Bana pahalı gelmiştir. Giderim 450 MT alırım. Bana Afrika Twin'in hissiyatını tattırır. Yolda da gider. Motorun teknolojik özelliği de vardır. Derim ki abi motor bu ya. Yani Afrika Twin çok pahalı baba derim. Bu sefer Japon'da der ki ha kardeşim Çin piyasaya güzel girdi. Adamlar bak benim motorumun ayarında bir motor çıkarttılar. Ve satıyorlar der. İnsanlar kullanıyor, beğeniyor der. Ama Çin'in stratejisi diyor ki baba ya bence Çin'in değil burada, ben net söyleyeyim. Bizde şu oluyor. Bizim buradaki tüccarlar, tüccar diyorum ben onlara. Gidiyorlar Çin'e. Görüşüyorlar. Diyorlar ki kardeşim aa motora bak ne güzel motor. Biz bunu buradan 3'e alırız. Ülkeye geliriz 100'e satarız. Bak tamamen böyle ha. Tamamen böyle. Yani şunu demiyorlar. Ya ben bunu 3'e aldım. Gümrüğü, osu, busu falanı filanı 5 lira oldu. Değil mi? Tamam. Kardeşim işte 2 birimle sen koy üstüne. 7 liraya sat ulan, niye 100'e satıyorsun bize yani? Niye bunu 100'e satıyorsun? Bu söylediğimi nereden geliyorum? Abi 450 SR CF motorun kaç paraydı? Hesap düşünün abi, kaç paraydı motor? İlk çıktığında abi hiç yoksa 100 küsür bin aşağı düşüp öyle sattılar motoru bütün yaz. Bütün yaz. Zarar mı ettiler sizce? Hayır, etmediler. Etmediler abi zarar. Honda diyor şu altındaki motor ya. Ya bu motor 110 bin lira kadar çıktı. 110 bin TL'ye kadar satıldı ya. 110 bin TL. Ya Honda diyor. Ya stokta Honda diyor yok olur mu ya? Ülkemizde. Abi yok. Elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Var ama bir arkadaş da var 110 bin liraya satıyor. Normalde kaç para abi? 70 bin lira abi. 60 bin lira abi. 80 bin lira abi. Normal sıfır fiyatla işte aşağı yukarı oynadığı zaman. Abi elimizde yok, 110 bin liraya arkadaş satıyor. Bunlar böyle fırsatçılık yaptılar. E geliyorsun yeni Activa çıkarttılar. Beğenmiyorum. Herkes de beğenmiyor bu arada. Motoru öyle bir yapmışlar ki tamamen servise bağımlı motor yapmışlar. Yani dışarıda gidip motorunu özelleştirebileceğin, kendi yapabileceğin bir sistem yok. Diyor, o yüzden biraz daha iyi. İşte SH125 getirdiler, tutmadı.
Tuttum abi SH125. Bizim bütün influencerlar geldi. İşte şöyle motor, böyle motor, öyle, şöyle, böyle. İşte İtalya'da şöyleydi. Avrupa'da şöyle gördük. Abi tuttum motor tutmadı. Ama kaça satıyorlar? Dünyanın parasına satıyorlar. Yani ben bu konuda artık sıkıldım. Yani motor alacaksın alamıyorsun. Dünya kadar para istiyorlar. Buradaki tüccarlar ya zaten şimdi beni konuşturacaksınız. Hani devletimize bir para veriyoruz. Tamam mı? Devletimize de bir binek araç alıyoruz. Bir de tüccarlara binek araç alıyoruz. Yani bu artık yani bizim üstümüze bine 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 yer kalmadı acılar. <laughs> Binmeyin bu kadar yani. Ya abi şimdi gel bir de ben büyük motora binmek istiyorum de. Ben büyük motor kullanmak istiyorum abi. Benim altımda mesela şu an MT-09 olsaydı gene ben bu trafikte gidecektim. Belki gene bu hızla gidecektim ama o motorun egzoz sesi, motorun gidişi, ivmelenişi. Şimdi bununla ben ne kadar yatabileceğim? Geçen burada düştüm işte, Instagram'da videosu var.
Hop düştüm. Allah'tan bariyerlere vurmadım ve en tehlikeli şekilde düştüm sol omzumun üstüne.
Koydum. İzlemediysen aç izle. Tam bak bu virajda düştüm. Şimdi bu motorla ne kadar yatabileceğim? Yani yatamayacağım belli yani yatma açısı. Ama MT-09'da bu viraja mesela biraz yatarak girebilirdim. O keyfi hissedebilirdim. Ben motoru alıp MT-09'dan da geçiyorum. Ne, ben mesela Afrika Twin, ben boyum çok uzun değil. Abi Transalp'a binmek istiyorum. Kaç para? Dünya para. Binemiyorum. Niye? Fakiriz çünkü. <laughs> Ay, geçen böyle işte bu konuşmayı yaparken binemiyoruz. Niye demiştim. Sen fakirsin birader demişlerdi.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Doğru söylüyorsun dedim yani. Hakikaten öyle. Yani biz böyle aşamalı bir fakirleştiriliyoruz da Allah sonumuzu hayır etsin. Yani diyeceğim o arkadaşlar. Motor alırken çok soruyorsunuz bana hangi motoru alalım, ne yapalım diye. Kuryelik yapacak arkadaşlara tavsiye ederim şunlar. Abi Japon alırsın. Benim tavsiyem PCX güzel motor ama ben 125 cc bir motosiklete 200.000 TL para vermem. Vermem. Vermem ya. Niye vereyim yani? Onun yerine giderim Dio alırım abi. Amaç paket atmak değil mi? Dio alırım. La gider ikinci el bir tane şey alırım ya. X-Max alırım ya. 250 cc. Üstüne koyarım 15-20 bin lira para. Vallahi gider X-Max alırım ya. Yani piyasada var abi. Şimdi illa sıfır alacaksın diye bir kaydı yok. Adam şimdi motor aldım. Ben motora biniyorum. Kaç bin kilometre olmuş? 15.718 kilometrede. Gül gibi bakıyorum abi motora. Yağını 2000'de bir değiştiriyorum. Acımıyorum.
Ne bileyim lastiği osu busu cartı curtu, şu an pis, dün çok kar yağdıydı. Arabaların lastiklerinden su geldi, kirlendi. Akşam giderim yıkarım. Ama şuna net bir şekilde söylüyorum. Ben abi gidip de 125 cc motora 200.000 TL para vermem. Videonun konusu oldu. 125 cc motora 200.000 TL para vermem. <laughs> Vermem yani. Vermem. Onun yerine ne alacaksın abi? Dio alacaksın. Tamam mı? Yeni Activa'lar. Hadi o da alınabilir. O kategoriye sokarım onu. Çinlilerde abi Jüpiter, Hintlilerde Jüpiter 125 her türlü binilir. Bir Japon değil. Mesela ben İzmir'de arkadaşım vardı Osman. Osman'a dedim ki TVS Jüpiter 125 o zaman kampanyadaydı. Ciddi uyguna aldı. Geçen İzmir'e gittiğimde Jüpiter de geldi beni almaya. Bindim motora, mesela Japon'daki hissiyatı bekleme TVS'lerde. Ya bunda titreşim yok abi. Vibrasyon yok ama Jüpiter'de hafif titreşimle buna alıştığın için hissediyorsun. Öyle olunca ne oluyor? Beğenmiyorsun motoru Japon'dan indikten sonra Jüpiter'e binince. Ha, Osman da diyor ki yok oğlum ben titreşim hissetmiyorum. Çünkü alışmış. Yani vücut alışmış, ben titreşim hissetmiyorum diyor. Ben hissediyorum. Başka ne alınır abi? Millet önermiyor, belki üretilmiyor falan filan ama RKS Spontane 110. Bulabiliyorsan temizini al. Kuryelikte 20 liraya falan alırsın motoru, açık söyleyeyim. Her şeyini sağını solunu orijinal toplarsın babacım. 30 bine gelsin sana. Abi abartısız söylüyorum, yağına mağına iyi bak. Böyle sorunsuz bir sene binersin. Net bak, sorunsuz bir sene binersin. Alabiliyorsan alacaksın. Abi Aurora'ların birkaç tane modeli var. Cappuccino mapuccino değil tabii kuryelik için. Neydi? Unuttum adını işte. Bir tane Aurora'nın da bir tane modeli var. Aurora Spacer Alpha. Evet aynen. Aurora Spacer Alpha. Ona bilinir. Kuryelik yapıyorsan. Az masrafla iş yapacağım diyorsan onlar. Ha biraz daha ben abi zevkime düşkünüm, bu binmek istiyorum diyorsan maalesef Hintlerin de fiyat arttı anasını satayım. Onlar da böyle baktılar, ha dediler ki bunlar s**iyorlar, biz s**elim. Tamam mı? Buna döndü yani. Biz de dediler bir saplayalım geçirelim babacım. Onlar da Bajaj Pulsar'ı falan fiyatlarını ciddi arttırdılar. Şimdi Dominar 400 vardı. Güzel güzel böyle motoru doldurmuşlardı. İyice güncelleyerek revize olmuştu motor. Fiyatı ayyuka çıktı. TVS'ye geliyorsun abi. İşte Raider 125 vardı. Ona da saplamalı fiyat getirdiler. Ne yapacak? Gençler sürekli Mondial Drift'e mi binecek? Drift 125'e mi binecek yani gençler? Ya bir salın abi, bir salın. Ya az kazanın oğlum. Daha çok satacaksınız ya. Az kazanın ya. Şu piyasaya bir 250 cc'leri bir salın abi ya. Salın çocuklar binsin, gençler binsinler ya.
Gençler düşer kaza yapar. 125'e kaza yapmayacak mı?
Yok asla olamam bey ya.
250 daha hızlı. Oğlum ona göre gidiyorlar. Abartmayın yani. Yap güzel şöyle kontrollü bir makine. Adamları binsin. Neyse gene sinirlendim. Bu videoyu atar mıyım bilmiyorum da atarsam da bir videoyu beğenirsin kanki. Abone olursan böyle yorum falan yaparsan da güzel olur ha. Sevinirim yani. Neyse videoyu kapatmayacağım. Manzarayı da görün. Bursa'nın Getto mahallesine giriyorum şimdi. Burası kanal boyunun altı Alemdar tarafı mı diye geçiyor? Yok, Çift Havuzlar'ın galiba bu. Sol tarafa döneceğim şimdi. Sıyırırım. Bu arada şunu da reklam gibi geçeyim size. Motoquick diye bir firma var Manisa'da. Kendileriyle görüştüm. Çalışacağız da sanırım. Adamlar bir buğu önleyici yapmışlar. Hayran kaldım. Abi ben şöyle geçerim. 2 saattir hohluyorum hohluyorum. Gözlüğüme bile sıktım. Hiç buhu yok. Buhu dedim. Buhu yok. Muhakkak almanızı tavsiye ederim. Yağda da ben Brava kullanıyorum arkadaşlar. Millet ne kadar eleştirse de Brava'nın kalitesi belli. Yağ konusunda ben böyle 3-5 kişiye sorarım. Brava'nın zaten 2025-2026 marka elçisi yüzü ben oldum. Yüzlerinden biri ben oldum. O yüzden muhakkak denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Satış olsun diye değil. Yağ gerçekten kaliteli. Motordaki saçma sapan bütün sesleri kesiyor. Yakıtı azaltıyor. Hakikaten azaltıyor. Şimdi sırf böyle reklamını yapayım diye söylemiyorum. Cidden yakıtı azaltıyor. Motoruna uygun yağ seç. Millet şey diyor, kalın yağ, şanzıman. Hayır, alakası yok abi. 10-40 kullanma, 5-40 kullan abi. Motoruna daha çok performans göreceksin. Çünkü yağ ne kadar kalınlaşırsa, yağ pompalaması, çünkü hep bütün motosikletlerin içinde yağ pompalaması gerekiyor ya. Yağ pompalaması o kadar zor oluyor. Yağ ne kadar ince olursa, yani pompalan ne kadar hızlı bir şekilde geçerse daha senin makinen daha verimli hale geliyor. Ne demek istediğimi anladınız umarım. O yüzden uygun yağ seçersen motoruna daha verim alacaksın. Bize alıştırmışlar işte 10-40, 10-40, 10-40 diye. 5-40 kullanıyorum ben. Memnunum baba. Motorum da kilitlemedi yani. Motorda bir sıkıntı, bir sorun yaşamadım. Neyse. Doktorun yanına geldik arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz diyorum. Bu da Mesut komiser arkadaşlar. Komiserim nasılsınız?